Merhaba arkadaşlar, ben İrem Ege. Necmettin Erbakan Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümüm Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde bulunmaktadır. Ayrıca deneyimli, kendini geliştirebilen, teorik bilgiyle pratik bilgiyi birbirine harmanlayabilen yeni hemşireler yetiştirebilmek için kurulmuştur. Genel olarak verilen dersler 1. sınıfta hasta ve hasta yakını psikolojisini daha iyi anlayabilmemiz için verilen psikolojik dersler, onun dışında pratik uygulamalar, cerrahi, iç hastalıkları, kadın ve doğum sağlığı tarzı dersler verilmektedir. Bölümümüzde bir tane uygulama laboratuvarımız vardır. Burada birinci sınıftan itibaren uygulamalı derslerimiz verilmektedir. Onun dışında bilgisayar laboratuvarımız da mevcuttur. Bölümümüzde birinci sınıftan itibaren staj uygulamamız vardır. Mezuniyet projesi olarak da tezli bitirme projemiz vardır. Bölümümüzden mezun olduğumuzda hemşire diplomamızla beraber herhangi bir özel veya devlet hastanesinde hemşirelik yapabildiğimiz gibi formasyon alıp sağlık meslek liselerinde de çalışabiliyoruz. Ayrıca yüksek lisans tarzı akademik kariyerde düşünebiliyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi hemşirelik hasta ve hasta yakınıyla en iç içe olunan, bir insana yaptığınız iyiliği somut bir şekilde görebildiğiniz bir meslektir. Ben de kendimi bu alana daha yakın hissettiğim, insanlara daha fazla iyilik yapmak ve onlara bir şekilde çare bulabilmek için bu bölüme geldim. Üniversitem Konya'da, Konya'yı sevdiğim için ve yeni kurulan bir üniversite olduğu için bana taze kan sağlayabileceğini düşündüğüm için bu üniversiteyi tercih ettim. Kesinlikle akademik kadrodan çok fazla faydalanıyoruz. Onun dışında uygulama laboratuvarlarımız biz hemşirelik öğrencileri için çok yeterlidir. Bölümümüzün sağladığı branş hocalarından aldığımız seminerler, konferanslar ve onun dışında fakültemizde yapılan topluluk etkinlikleri, ayrıca üniversite tarafından sağlanan kültürel faaliyetlerden faydalanabiliyoruz. Üniversitem benim kesinlikle ilgi duyduğum meslek alanında çok fazla gelişmemi sağladı. Mezuniyet sonrası hedeflerim öncelikle bir hastanede çalışarak deneyim sahibi olmak, mesleğim hakkında deneyim sahibi olduktan sonra da kendi üniversitemde akademik kariyer yaparak daha fazla hemşirelik öğrencilerini bu deneyimden faydalandırmaktır. Üniversitemi ve bölümümü tercih edecek adaylara öncelikle önerilerim, önce gelip üniversitemi, akademik kadroyu görmeleri, onun sonrasında eğer onlar açısından da onların da beklentilerini karşılayabilecek bir bölüm olduğunun farkına varırlarsa ve tabii ki bu bölüme yatkınlıkları varsa kesinlikle akademik kadro ve fakülte imkanları bakımından tercih etmelerini öneririm.